Selamünaleyküm arkadaşlar. Matematik dersimize doğrusal denklemlerin grafiği ile devam ediyoruz.
Aleyküm.
Doğrusal denklemlerin grafiği. Arkadaşım, her denklem nedir? Bir grafik belirtir, değil mi? Mesela üç y eşittir altı gibi bir denklemimiz varsa bu denklemin grafiğini çizmek için zaten burada x diye bir şey yok. üç tane y altı ise y'miz ne olur arkadaşlar? Her tarafı üçe bölersek y eşittir iki mi yaptı? Hı?
Evet hocam.
Evet.
O zaman sadece y'nin iki olduğu yerden düz bir çizgi geçer. Şöyle. Buna da biz şuna üç y eşittir altıya biz buna doğrunun denklemi diyoruz. Daha sonra şu çizgiyi ise arkadaşlar doğrunun grafiği diyoruz. Doğrunun grafiği. Vay efendim, eksi iki x eşittir sekiz. Doğrusunun grafiğini çizin demişler bize. Eksi iki ile neyi çarparsam sekiz yapar?
Hocam dört.
Eksi dördün. Öyleyse x eşittir eksi dört, yani x'in eksi dört olduğu yerden böyle düz bir çizgi geçer. Çünkü y diye bir şey yok ki. Y ile alakam yok yani benim. Sadece eksi iki x eşittir sekiz ise x'in eksi dört olduğu yerden şu çizgiye biz grafik diyoruz. Eksi iki x eşittir sekize de biz denklem diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı hocam.
Devam edelim. Daha sonra x eşittir eksi iki, x eşittir dört, y eşittir üç, y eşittir eksi iki. dört tane x'li y'li denklem verilmiş ayrı ayrı. Bunların oluşturduğu dikdörtgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuşlar. Şimdi x'in eksi iki olduğu yeri işaretliyoruz beraber.
E, hocam e, kısa kenarı bulmak için y e, hani üç ve ikiyi hocam ikiyi şey olarak hesaplarız. Yani ikiyi mutlak değer içinde alır direkt hani beş olarak şey yazarız hocam. Sonra x'leri de aynı şekilde yaparak buluruz hocam.
Burada yapacak bir şey yok ki. X'in eksi iki olduğu yeri ben işaretliyorum bak.
Alanı
X eksi iki mi? Tam buradan bir çizgimiz geçiyor. Tamam mı? Sonra x'in dört olduğu yerden bir çizgi geçiyor. X'in dört olduğu yeri işaretliyorum şimdi. Ne oldu? İki tane sağlı sollu çizgi oldu mu? Y'nin üç ve y'nin eksi iki olduğu yerleri işaretliyorum. Y'nin üç olduğu yer neresi? Bak burası. Y'nin eksi iki olduğu yer neresi? Bak o da burası. Kapalı bölge bakın neresi arkadaşlar? Bakın kapalı bölge burası. Bize bu alan sorulmuş. Arkadaşım ben bu alanı şimdi nasıl bulacağım? Diyorum ki alanı bulmak için Eksi ikiden dörde iki birim burada var. dört birim burada. O zaman burası altı birim oldu.
Evet yani
Aynı şekilde iki birim burası, dört birim burası, altı birim de burası oldu. Eksi ikiden üçe üç birim burada var, iki birim burada var, beş birim burası oldu. beş birim de burası. Alan nasıl bulunur? Kenarların çarpımıyla bulunur. altı kere beş cevap otuz yapar.
Çarpımı.
İnceleyelim arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Tamam, devam ediyorum öyleyse. Şimdi hem x'in hem y'nin ikisinin de beraber olduğu denklemler nasıl çizilir? Onlara bakalım. iki, dört x eksi y eşittir sıfır doğrusunun grafiğini çizmek istiyorsak bir x'in sıfır için y'yi bulacağız. X sıfır olsa sıfır yazdım. Bura gitti. Eksi y sıfırsa y'miz de sıfır mı olur?
Evet.
Bir de bakalım daha sonra diyoruz ki y'miz sıfır olsa x'imiz ne yapar? Çünkü her zaman için bir x sıfır için y bulunur. Bir de y sıfır için deyip x'i bulursun. Ya y sıfır olsa dört da çarpı x sıfırsa x'imize ne olur? sıfır mı olur? Arkadaşım x'in de y'nin de sıfır olduğu yer neresi?
Evet hocam.
Bak burası. Tam bu ortası. Değil mi? sıfıra sıfır noktası. Bir de tek başına bir noktayla arkadaşlar doğru çizmek biraz zordur. Bir de ne yapmışlar? Mesela x'in bir için y'yi bulmuşlar. X bir olsa dört x eksi y sıfır ya. X'imiz bir olsa y'miz ne yapar? dört mü yapar? Bir de ben bire dört noktasını işaretliyorum. Buralardan biz geçmek zorundaymışız. Yani bu, bu grafik ancak nasıl oluşuyormuş? Bakın şöyle oluşuyormuş arkadaşlar. Al, aşağıdan devam edelim. Y eşittir eksi üç x doğrusunun grafiğini çizelim diyoruz. Arkadaşım grafik çizmek için x sıfır için y'yi bulacağız. Bir de y sıfır için x'i bulacağız. X sıfır olsa bura gitti. Y eşittir sıfır mı yaptı? sıfır oldu. Gelse bir de y sıfır olsa bu sefer y sıfır olursa eksi üç çarpı x sıfırsa y'mizin o x'imizin olması lazım. X'in sıfır olması lazım. Y sıfır için x sıfır oldu. Yani sıfıra sıfırdan geçtiğim belli. Tek başına bir noktada arkadaşlar biz o, e, grafik çizmemiz biraz zor. Ne yapıyoruz? Bir de mesela geliyoruz x'imiz bir olsa x bir için bir çarpı eksi üç y ne yaptı? Y'miz de eksi üç oldu mu? O zaman bir de biz bire eksi üç işaretliyoruz. O da bakın burası. Ve bu iki noktadan geçen doğru ancak şöyle bir doğrudur arkadaşlar.
Anlaşıldı mı bu soru?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Devam, devam ediyoruz şimdi.
Anlaşıldı hocam.
Geldik y eşittir eksi x artı bir doğrusunun grafiğini çizmeye. Şimdi her zamanki gibi ne yapıyorlar? X sıfır için y'yi buluyor adam. X sıfır olursa y'miz ne yapar? sıfır artı birden y'miz bir mi oldu? Demek ki ben x sıfır için y'nin bir olduğu yerden geçiyormuşum. X sıfır için y'miz bir oldu. Daha sonra y sıfır için bu sefer de y yerine sıfır yazmış. Y yerine sıfır yazarsam, şu eksi x'i karşıya atarsam x'imiz eşittir buradan bir yapar. Y sıfır için de x'imiz bir yaptım. Gidip analitik düzlemde x'in ve y'nin bir oldukları yerleri tek tek işaretliyorum. Mesela x'imiz ne olsun? X'imiz bizim burada bir olsun. Y'miz burada bir olsun. Ve biz bu iki noktadan geçmek zorundayız. Böyle bir grafik oluşmak zorunda olur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Aynen burada olduğu gibi yani.
Anlaşıldı.
Bizim grafiğimiz bak bu. Bu grafiktir işte. Bunun denklemi kim? Y eşittir eksi x artı birdir. Devam ediyorum arkadaşlar. X eksi dört y eşittir dört doğrusunun grafiğini çiz demişler bize. Arkadaşlar ne yapacaksın? X sıfır için y'yi bulacaksın. Y sıfır için de x'i mi bulacaksın? X'e sıfır yazsan. Bak x'e x'e sıfır yazdın. Burası artık gitti mi? X sıfır için y ne yaptı? X sıfır olursa bu x gitmişse eksi dört y dört eşitse eksi dört neyi çarparsam ben artı dört yapar? Eksi biri, yani y'mizin eksi bir olması lazım. Ayrıca şimdi sil baştan bu sefer de ne yapmam lazım? X'i sıfır aldım. Bir de y'yi mi sıfır almam lazım? Y sıfır için x'e bakıyoruz. Y sıfır olursa dört kere sıfır sıfır yaptı. Bura gitti. X'imiz ne oldu arkadaşlar? dört mü oldu? Gidip senin x'inin dört olduğu, y'nin eksi bir olduğu koordinat düzlemindeki noktaları işaretliyorsun. Daha sonra bu noktalardan geçen bir çizgi çizmen gerekir. Alın işte denklem oluştu. Anlamayan var mı?
Hocam gayet kolaymış.
Şimdi biz de ayrıyeten kendimiz beyaz bir sayfaya bir daha yapalım arkadaşlar.
Aynen öyle hocam.
Diyoruz ki
Pişirmiş oluruz.
x bölü iki artı y bölü üç eşittir bir doğrusunun grafiğini çizelim diyoruz. Grafiğini çiziniz. Arkadaşım hep aynı şey. X sıfır için y'yi bulmalıyız. X sıfır olsa kırmızı yazıyorum x'ine sıfırı. Yazdım sıfırı. Buraya gitti mi? Gitti. Y bölü üç bir ise üçün y, neyi üçe bölersen bir yapar? üçü mü? Değil mi? O zaman x sıfır için y'miz üç oldu. Çünkü sıfır bölü iki sıfır yaptı gitti. Y bölü üç bir ise üçü üçe bölersen bir olacağı için y'miz üç oldu. Bu sefer de ben yeşil renkle bu sefer ne diyeyim? Y sıfır için diyorum. Acaba x'imiz ne olacak? Denklem bir daha şu kenara yazayım. X bölü iki artı y bölü üç bire eşitti. Ben bu sefer y'yi sıfır almışsam bura gitti. X bölü iki bir ise neyi ikiye bölersem bir yapar arkadaşlar? ikiyi mi ikiye bölersem bir yapar? Yani x'imiz iki olur.
Evet hocam.
Analitik düzlemde ne yapmam lazım? Analitik düzlemde benim x'imizin iki olduğu yeri göstermem lazım. Bir de y'imizin üç olduğu yeri göstermemiz lazım. X'imiz iki. iki burası olsa, y'imiz de üç de şurası olsa bizim grafiğimiz şu iki noktadan geçince ortaya çıkar. Burası bizim şu an bu çizgimiz nedir? Grafiğimizdir. Şu nedir? Denklemimizdir. Yani bunun gra bu grafik bu çizgidir. Denklem ise x bölü iki artı y bölü üç bizim denklemimizdir arkadaşlar. Bu da denklem. Öyle olduğu zaman ne yapıyoruz? Bakın. X, y eşittir mesela dört x. Bunun grafiğini çizdiği, grafiğini çiziniz diye sorduğumuzda grafiğini çiziniz diyoruz. Aynı şey x sıfır için ya x'e sıfır yazsam sıfır kere dört sıfır mı yaptı? Y sıfır mı oldu? Bir de y sıfır için y sıfır olsa sıfır yazdım y yerine dört x sıfır ise x'imiz yine sıfır mı oldu arkadaşlar? sıfıra sıfır noktası neresidir? Sadece şu ortasıdır değil mi? Tek bir noktayla biz grafik çizemiyoruz. Gidiyoruz mesela ne yapıyoruz? Bu sefer x'e sıfır, y'ye sıfır vermek yerine bu sefer x'e başka sayı veriyorum. Mesela x'im bir olsa dört kere birden y'mizi dört mü yapar? X'imizin bir, y'mizin dört olduğu noktayı işaretliyoruz. bir virgül dört noktası çünkü bu. Bu iki noktayı şu an ne yaptık? Biz bulduk. İki nokta varsa elimizde bu noktaları birleştirerek arkadaşlar ne yapıyoruz? Grafik çizmiş oluyoruz. Şu gördüğünüz nedir? Bu sizin grafiğinizdir. Peki bu kimin grafiğidir? Bu y eşittir dört x doğrusunun grafiğidir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Öyleyse buraya geçiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Denklemi ax artı iki eşittir üç olan doğrunun üzerinde a bir virgül iki noktası olduğuna göre a'yı bulalım diye soru sorulmuş. Bir nokta bir doğru üzerindeyse, bakın geçen hafta da bunlardan biraz bahsetmiştim de. Şimdi şurada bir doğrumuz olsun değil mi? Bunun üzerinde bir sürü nokta vardır ve üzerinde olmayan da bir sürü nokta vardır değil mi arkadaşlar? Bir doğrunun üzerinde binebilen birçok nokta var. Sonsuz tane. Binemeyen de sonsuz tane noktamız var değil mi? Şimdi diyorum ki eğer ki bir nokta bir doğru üzerindeyse bu x yerine yazılır, bu da y yerine yazılır. X yerine gelip bir yazıyorum, y yerine iki yazıyorum. X yerine bir yazdım, bir çarpı a, a yaptı. Y yerine iki yazdım, iki çarpı iki dört yaptı. dört artı a üç eşitse a'mız da buradan karşıya atarsak direkt eksi bir yaptı arkadaşlar. üç eksi dörtten eksi bir olur çünkü.
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı mı?
Evet.
En son şu sayfa yüz yirmi beşte bitirelim. Buradaki grafikleri arkadaşlar ee, ne yapalım? Grafikleri de çizelim. Dersimizi burada sonlandıralım. X'in eksi üç olduğu bir grafik çizildi denilmiş. Y diye bir şey yoksa sadece x'in eksi üç olduğu yeri ben işaretliyorum şimdi. Bakın grafiğimiz budur işte. X eşittir eksi üç doğrusunun grafiği budur. Y eşittir üç. X'ten Y'den başka bir şey yoksa Y eşittir üçün grafiği de bakın budur. Bu da Y eşittir üçün grafiği. Y eşittir eksi dört. Bunun grafiği nasıl bulunur arkadaşlar? Direkt şurayı işaretliyorum.
Bu da y eşittir eksi dördün grafiği oldu. X artı y eşittir iki. Hem x var hem y varsa bunun grafiği şöyle çizilirdi. X artı y eşittir iki ise x sıfır için x'e sıfır verirsem y'miz ne yaptı? iki yaptı. Bir de dönüp y sıfır için deyip x'i buluyorduk. Y'miz sıfır olursa kırmızı yapayım onu da. Y sıfır olursa x artı sıfır iki eşitse x'imiz iki mi olur? Yani x'imizin iki, y'imizin de iki olduğu yerden geçersek grafiğimizi çizmiş oluruz. Bizim grafiğimiz de böyle bir şeydir. Bunun grafiği. Bunun grafiği nasıl bulunur? X sıfır için buraya sıfır yaparsam eksi üç y altı yapar. Y'miz ne oldu arkadaşlar? Y'miz eksi iki mi oldu? Bir de ne yapalım? Y sıfır için x'i bulalım. Y'miz sıfır olursa y sıfır için bu gitti. iki x altı yapar. X'imiz de üç mü oldu arkadaşlar? Yani y'nin eksi iki olduğu, x'in de üç olduğu yeri işaretliyorum. Bu noktalardan geçen şöyle yapalım. Bizim grafiğimiz işte budur. Bu noktayla bu noktadan geçmek zorunda. Aynı mantıkla arkadaşlar x sıfır için ikiye altı yapar. X sıfır için ikiye altı ise altıyı karşıya attım. Eksi altı yaptı. Y'miz eksi üç oldu. Y'mizin eksi üç olduğu yerden geçiyormuşuz. Y yerine sıfır yazsam üç x artı ikiye artı altı sıfırsa bir de y yerine sıfır yazayım. Y yerine sıfır yazdık. üç y artı altı sıfırdır. altıyı karşıya attım. Y sıfır için üç y eşittir eksi altı yaptı. Pardon, üç x eşittir eksi altı yaptı. X'imiz de eksi iki oldu. X yerine eksi iki yazdım. Buradan arkadaşlar burayı da şöyle birleştiriyorum. Bunun grafiği de bu şekilde çizilmiş oldu. Şu alttakilere devam edelim. Sadece bunu çözüp dersi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü şunlar zaten benzeri. X'e sıfır versem Y sıfır mı yapar?
Evet.
Daha sonra Y'ye sıfır versem, Y'ye sıfır versem bu sefer Y sıfır için X'im de sıfır mı yapar? sıfıra sıfırdan başka nokta var mı elimizde? Yok. Öyleyse biz ne yapalım? Bir de kendimiz başka sıfıra sıfırdan başka değer verelim. Mesela iki y eksi x sıfırsa, mesela y'miz bir olsa iki kere bir iki yapar. Bu ikiden ne çıkar sıfır kalır? iki mi? Öyleyse y'mizin bir, x'imizin iki olduğu yeri de işaretliyoruz. O da burasıdır. Buradan da arkadaşlar şu iki noktayı birleştirdiğimizde ne yapmış oluyoruz? Doğrumuzun grafiğini çizmiş oluyoruz. Dersimizi arkadaşlar burada sonlandırıyoruz.